Çok güzel bir geceydi.
Evet, çok güzeldi.
Çok güzel bir geceydi değil mi? Soda ister misin? Demir, değil misin sen?
Konuşalım mı biraz?
Konuşalım.
Otursana 2 dakika. Selin benim sana anlatmam gereken şeyler var.
Kötü bir şey mi oldu?
Hayır, öyle bir şey değil.
Dün de bir haller vardı zaten sende. Benim kendimi hazırlamam lazım ama kapılıyorum işte aptal gibi.
Ne demek o?
Sonra sen de değil ben de diye başlayacaksın herhalde.
Hayır tabii ki. Nereden çıkardın şimdi bunu? Sadece senin bilmen gereken şeyler var. Ben sana bunu daha önce... Selin? Selin niye böyle yapıyorsun? Daha ne söyleyeceğimi bile duymadın.
Biliyorum ben. Bu kadar mutlu olmak normal değil. Bir şey olacağı belliydi. Bize iki sorunsuz gün bile çok. Geçen sefer de tam birlikteyiz derken her şey tepetaklak olmuştu.
Bak, lütfen sakin ol. İzin ver bir anlatayım.
Kötü bir şey söyleyeceksin. Yüzünden anlaşılıyor Demir. Tamam. Söyle. <clears throat> Bu sefer ne oldu?
Selin lütfen.
Bak bunun bizimle bir alakası yok. Bu tamamen geçmişle ilgili bir şey ve sadece bil istiyorum. Hepsi bu.
Ailenle ilgili bir şey mi oldu?
Hayır.
Demir, Allah aşkına yapma. Neden her seferinde geçmişinden bir şey çekip çıkarıyorsun? Neden yaşadığımız anın içinde kalamıyorsun? Neden benimle olamıyorsun?
Ama Selin bak bunu...
Birkaç saat önce gözlerinin içi gülüyordu. Şimdi paramparça bakıyorsun bana. Ya Demir boş ver artık şu geçmişini ya. Düşüp durma o kuyulara. Ya biz bugün de kalalım, bugünün tadını çıkaralım demedik mi? Ya niye bugün benimle kalamıyorsun? Neden sürekli bozmaya çalışıyorsun?
Selin öyle bir şey yok. Ya lütfen biraz sakin ol.
Bırakıp gideceksin değil mi? Bir bahane bulup gideceksin. Biliyorum ben. Sen de diğer herkes gibi bırakıp gideceksin.
Selin bir yere gittiğim falan yok. Ya bak sadece bilmen gereken şeyler var dedim ve nerelere geldik? Hayır ne söyleyeceğimi sanıyorsun ki?
Çok mu sevimli bir şey söyleyeceksin?
Hayır ama bak bunun bizimle hiç ilgisi yok. Emin ol.
Söyleme o zaman. Kötü bir şeyse söyleme. Zaten ellerimden uçup gidecekmiş gibi duruyorsun. Demir ben her gece kabus görüyorum. Her gece. Ve bu korkuyu hep besledin sen. Ben artık bu duyguyla başa çıkamıyorum.
Selin
Benimle ilgili bir derdin varsa söyle. Bizimle ilgili bir derdin varsa söyle. Bu evle ilgili, bugünle ilgili, ailenle ilgili bir derdin varsa dinlerim. Ama daha fazlasını dinlemeye gücüm kalmadı.
çok özür dilerim. Senin içine benimle ilgili böyle bir korku ektiğim için çok üzgünüm Selin. Ama hiç öyle düşündüğün gibi bir şey yok. Ben seni çok seviyorum Selin. Seni bırakıp hiçbir yere gitmiyorum. Gitmeyeceğim de.
Abarttığımı düşünüyorsun değil mi?
Hayır. Hayır düşünmüyorum. Haklısın. Çok zor şeyler yaşadık. Ve bu kırgınlıkların onarılması zaman alacak biliyorum. Ama ben buradayım. Yanındayım. Lütfen o kabusları bir daha görme olur mu?
Demir ben çok yorgunum. Yatacağım. İyi geceler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.